Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, bir o kadar da lezzetli güzel bir tarif vereceğim inşallah. Sizler de bu tarifimizi yapar ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Hemen sarma tadında olabilecek ve yapımı çok kolay, on dakika bile sürmeyecek yapımı kolay bir tarifimiz olacak ve lezzetini gerçekten yediğinizde siz de fark edeceksiniz. Ben yaptım, yaptıktan sonra sizlere bu tarifleri veriyorum. İnşallah sizler de aynı benim beğendiğim şekilde beğenir ve yersiniz. Bunlar için gerekli olan malzemelerimizi sayıyorum arkadaşlarım. yirmi yirmi beş tane kadar e, yaprağımız var. Yıkanmış ve hazırladım. Bir, de, bir tane orta boy soğanımız var. iki tane domatesimiz, iki yeşil biberimiz. Varsa elinizde kapya biber, kırmızı biber de katabilirsiniz. O da çok yakışacaktır. üç diş sarımsağımız. Burada bakın biberlerimizi ben doğrayıp hazırlamıştım. Burada da bir yemek kaşığı salçamız var. dört yemek kaşığı zeytinyağımız. Yağı isterseniz iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı da tereyağı veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Nar ekşisi kullanacağız. Bir de bakın burada bir su bardağı bulgur kullanıyorum. Bunlar tercihinize göre yapacağınız malzemeleri daha fazla yapmak istiyorsanız bunları iki misli veya da bir buçuk miktar arttırarak fazlalaştırabilirsiniz. Burada yine pul biberimiz, çok az toz biber kullanacağız. Tuzumuz ve nanemiz var arkadaşlar. Buyurun arkadaşlarım, hep birlikte yapımına geçelim inşallah. Arkadaşlar yapraklarımdan bir miktarını aldım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek keselim inşallah yapraklarımızı. Eğer elinizde yaprağınız yoksa bunlar dalından koparılmış taze yapraklar arkadaşlar. Sizler salamura olarak veya diğer yapraklarınız varsa onlardan da yapabilirsiniz. Eğer salamura yaprağınız varsa tozu su çok olduğu için onlarda biraz suda beklettikten sonra yaparsanız tuzu da giderilmiş olacaktır.
Arkadaşlar diğer yapraklarımı da doğradım. Tenceremize alacağız ve üzerine yağımızı koyup soğanımızı, sarımsağımızı, salçamızı ilave ederek kavuralım. Aygazımızın altını açmıştım arkadaşlar. Ben yağımızı koydum. Bulgurumuzu da bir taraftan yıkayıp hazırlamıştım, bakın burada. Arkadaşlar yağımızı koydum. İçerisine salçamızı ilave ediyoruz. İlk önce soğanı koyup sonra salçayı da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar tercihinize kalmış. Soğanlarımızı çok küçük doğramadım. Biraz iri olmasını istedim. Doğramış olduğumuz biberlerimiz. Sarımsaklarımızı doğruyorum. Bazen kameraya çarpabiliyoruz arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın.
Kabuklarını soyarak hazırlamış olduğum iki tane büyük domatesimiz, çok büyük olmasa da orta boyun biraz üstündeki domateslerimizi hepsini birlikte biraz pişiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar üzerine biraz önce kamerayı açmayı unutmuşum arkadaşlarım. Yapraklarımızı da koyduk. İçerisine bir çay kaşığından fazla iki çay kaşığına yakın nanemizi, pul biberimizi ve içerisine yarım çay kaşığı toz biberimizi, biberimizi ekledik. Arkadaşlarım malzemelerimizi kattık ve üzerine pul biberimizden bir çay kaşığı, nanemizden iki çay kaşığına yakın, yarım çay kaşığı da kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı da tuzumuzu ilave ettik. Biraz önce çekimde bir hata olmuş arkadaşlar. Orayı katımı tam görünmeyebilir. Ben tekrar hatırlatmak istedim. Üzerine de tekrardan yapraklarımızı koyarak biraz karıştırdık. iki yüz miligram olan su bardaklarımızda suyumuzu iki su bardağı ilave ediyoruz. Üzerine de biraz nar ekşisi koyup kapağını kapatacağız ve bu şekilde demlenmesini, yani pişi, suyunu çekene kadar kısık ateşte pişirelim. Nar ekşimizi de ilave ediyoruz. Sevenler tercihe göre bunların miktarını artırabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel. İnşallah farklı tariflerimiz, sarma tariflerimiz, yine yapraklarımızı nasıl koymuş olduğumuz videolarımız kanalımızda mevcut ve yüklenmeye de devam ediyor arkadaşlar. Sizler de inşallah tariflerimizden memnun kalırsınız. Ağzını kapatalım. on on beş dakikada pişecektir. Bu şekilde bırakalım. Suyu çektiğinde tekrar ağzını açarak son halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. on dakika içerisinde pişti ve hazır oldu arkadaşlar. Kokusu da çok güzel. Gerçekten de çok, sizler de deneyin, çok beğeneceksiniz.